Doğru bilgiyi araştırmadan yaymak bugün bizi bu uçurumun eşiğine getirdi. Çok şükür ki Z kuşağı doğuştan pratik bir zekaya sahip olduğundan dolayı en ufak şüphesel kırıntıda hemen bilginin peşine düşüyorlar. Ancak onlar da edindikleri bilgiyi doğru şekilde analiz edip sentezleyemeden başka alternatifleri de olmadığı için ilk önüne çıkana inanmak zorunda kalıyorlar. Hatta farkında olmadan ilk önüne çıkan bilgiye direkt olarak iman ediyorlar. Doğru bilginin anlaşılmasını inceleyen başlı başına bir bilim dalı olan epistemolojiden bile haberdar değiller. Doğru bilgi analizinde bilgi felsefesi olarak geçen diğer adıyla epistemoloji alanında birçok araştırmalar yapar ve insanoğlunun gerçeği anlama arayışında da merkezi bir rol oynar. Toparlayacak olursak doğru bilgiyi yanlışından nasıl ayırt edeceğimizi, batıl olanı hak olandan nasıl ayıracağımızı akledebilirsek işte o zaman bütün sorun kendiliğinden ortadan kalkar. Çünkü gerçek bilgi geldiğinde batıl otomatik olarak ortadan kalkmış olur.